Herkese merhaba.
Arkadaşlar şimdi ben kötü kalpli olacağım.
<clears throat> Şöyle iyi bir kız olalım. Arkadaşlar dikkat edeceğim. Ölmeme.
Yanarsam bana ver.
Arkadaşlar bunu bu tarafa götürdüm.
İyilik.
Ben iyilikçi oldum arkadaşlar. Ama kardeşim ne olacak?
Şu.
Kardeşim ne olacak arkadaşlar?
Ya iyilik yaptın.
Ben angel oldum. Melek yani arkadaşlar. Kardeşim de cadı olacak. Aa, çikolatasını vereyim.
Ana. Ben buna acı biber vermiştim. Şunu hepsini alırsan yanına gidiyorsun en sonunda.
Oh.
Al al. Ver. Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum kötülüğümü. Aa, video izleyemiyoruz kız için.
Of, çok güzel bu kız ya.
Neyse başlayalım. Köpüşe atamam ki ama.
Hayır, kapışı mamayı ver.
İyilik olur. Ay ben iyilik yaptım. Baştan başlayabilir miyim? İyilik yaptım.
Hayır.
Ne oldu?
Hayır, burada hiçbir şey yapma.
Arkadaşlar ben köpüşlere dayanamıyorum.
Hiçbir şey yapma.
Kötülük yapacağım, sadece köpüşlere dayanamıyorum, o kadar. Ay kötülük çok güzel.
Hayır, öbürünü al.
Biliyorum.
Öbürünü al. Bunu yık. Niye onu yıktın? Öbürünü yıkacaksın.
Pardon ben.
Televizyona ay şunu al sopayı.
Arkadaşlar yanacağım ya. Aşık oldum. Sen daha iyi oynadın ya. Cadı oldum mu? Hani cadıydım hani? Kanatlarım yok canım be.
Arkadaşlar ben hep meleğim.
Ben de hep cadıyım.
Şimdi şunu alıp buraya.
Kıza dök. Niye kıza dökmüyorsun? Kötülük yap bir de.
Bağırma. Bağırma.
Sakın vurma.
Arkadaşlar ben ne yaptım? Ama ne sorsan gelirim. Sizlerle bunu Toca Life'da devam etmeyeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim diyecektim ama etmeyeceğim.
Çünkü bugün biz dışarıya çıkacağız.
Evet. Havuza gideceğiz arkadaşlar ya.
Ama eve gelince çekeriz. Yeni videomuza başlarız.
Arkadaşlar burada sizle başka bir oyuna gidiyoruz. Arkadaşlar kardeşim yüzünden sonlandırıyorum.
Zaten gıcık.
Anne.
Ya bir sus. <coughs> Şöyle bir tur oynayalım arkadaşlar sizlerle.
Evet, bir tur oynayalım bence arkadaşlar.
Ay arkadaşlar.
Dur, ben çekmeden oynayacağım.
Arkadaşlar.
Köpüşü bana verelim.
11 yıl sonra sevenlerini bir kez daha korkuttu.
Köpüşü çöpe attım buraya. Ay
Arkadaşlar ya. Dinlemeyin.
ya, çöpü çöpe attım ya.
<clears throat> Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Güzel oldu. Arkadaşlar nasıl oldu?
Na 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 na.
Az çocuk ya. Bir yapma.
Na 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 na. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Paraları doldurmak istiyorum da bu çok sıkıcı.
Şimdi işte iyilik.
Ya arkadaşlar bu cırcır ne konuşuyor? Arkadaşlar pis kardeşim yüzünden burada sonlandırıyorum. Herkese görüşürüz. Pis kardeşim.